Selam, Burcu Hoca'nın dersine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ondalık kesirlerde sıralama. Yine çok eğlenceli bir derste karşınızdayım. Hadi bakalım derse başlıyorum. Evet, ilk kuralımızı bir okuyalım bakalım. Tam kısımları farklı olan ondalık kesirlerde tam kısmı büyük olan en büyüktür. Belki de sıralamada en basit olan kural bu. Evet, bu. Şimdi örneğimize bakalım. Sayılarını büyükten küçüğe sıralayınız. Bakın canlarım, şimdi size verdiği ondalık kesirlerin eğer olur da, tabii bu çok basit ama olsun, bunu da bilmekte fayda var. Tam kısımları gördüğünüz gibi beş, sıfır, iki, on farklı olursa sadece tam kısımlarına bakarak sıralama yapabiliyorsunuz. O zaman burada en büyük on olduğu için demek ki hangi sayı büyük olacak? D büyük olacak. Daha sonra beş, sıfır, ikiden beş büyük olduğu için A, sonra C, sonra B. Bu şekilde de ondalık kesirleri şak diye sıralayabilirsiniz. Tamam mı? Bu basit ama bilmemiz gerekiyor. Devam ediyoruz. Tam kısımları aynı olan ondalık kesirlerde sırayla onda birler, yüzde birler, nokta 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 basamaklarına bakılarak sıralama yapılır. İşte şimdi yavaş yavaş işi ne yapıyoruz? Asıl bomba yere getiriyoruz. Örneğimize baktığımız zaman dört tane ondalık kesir bize verilmiş. Peki bu ondalık kesirlerin görüyor musunuz? Tam kısımlarına baktığınız zaman hepsinde dört olduğu görülüyor. İşte diyoruz ki eğer bunlar eşitse artık siz bir sonraki basamağa, yani sağ tarafa kayacaksınız. Hadi onlara da şöyle dalgalı işaret koyalım. Bakın görüyor musunuz? Ya da mesela bunları şöyle bir tabloya da koyabilirsiniz. Ben onu da çok seviyorum. Onu da göstermek istiyorum. Şöyle alt alta gelecek şekilde dört, işte şuraya iki, altı, sekiz. Buraya dördü koydum. Buraya üç. İşte burada sıfırları artık doldurabilirsiniz. Bu her zaman işimize yarayacak. Buraya da iki, bir, sıfırı koyabilirsiniz. Yapacağınız şey şu. Alt alta olunca daha tatlı görülüyor. Şimdi bunlar eşit olduğu için bunlar benim sıralamada asla işime yaramayacaklar. O yüzden kullanamıyorum. Peki nereye geçiyorum? Bir sonraki, yani sağdaki basamağa geçiyorum. Peki buraya baktığımda üç, iki, üç, iki var mı? Var. Ha, iki tane üç olduğu için bunlar daha büyük olduğu için ben şununla şunun şu basamaklarına bakacağım. Yani üçten sonraki sağdaki basamaklarına bakacağım. Böylece farklı olduğu için hangisinin büyük olduğu ortaya çıkmış oluyor. O zaman buraya baktığımda beş daha büyük olduğu için demek ki A C'den büyük oldu. Hemen A ile C'yi mis gibi yazdım.
Peki geldik diğer arkadaşa, yani şu iki yüz altmış sekiz ile iki yüz ona. Aa, bakın şu anda Bap Hoca sizlere farklı bir taktik daha verdi. Peki bir şey soracağım. Ben bunu böyle sayı olarak okusam daha güzel değil mi? Bence çok güzel. Hiç basamağa girmeyin. iki yüz altmış sekiz mi büyük, iki yüz on mu büyük? Tabii ki bu daha büyük. O zaman hemen buraya B'yi sonra da D'yi koyup mis gibi sıralamayı yapmış olacaksınız. Geldik işte asıl sayfaya. Şimdi ben buraya kural diye yazmadım. Tamam mı? Şimdi, çünkü aslında iki tane kural var ve ikinci kuralda olayı özetledik. Biz aynı oldukça sağa doğru kayacağız. Bir sonraki basamağa bakarak hareket edeceğiz. Şimdi asıl bomba soru ondalık kesirlerde sıralamada bu. Yani hep aynı rakamı kullanarak yazmış oldukları ondalık kesirler. Turuncu soruda gördüğünüz gibi. Bakın o kadar basit bir şekilde çözeceğiz ki. Şimdi isterseniz önce A, B, C, D alt alta yazalım. Bakın aynı rakamlardan oluşan ondalık kesirler verdiği zaman size söyleyeceğim taktik şu. Önce virgülden sonraki basamakları eşitleyin. Hepsini üç tane yapacağım. Buraya iki, bir sıfır koyacağım. Buraya iki tane koyacağım. Burası zaten üç olduğu için üç sıfır yaptım. Buraya da bir sıfırı koydum mu? Koydum. Sonra bakın buradaki sayıları sanki virgül yok gibi okuyacağım. Hatta bunların hepsi altı olduğu için ben bunları da atabilirim. Peki okuyalım. Buradaki sayı altı yüz altmış. Buradaki sayı sıfır altmış altı ki sıfır altmış altı diye bir sayı yok. Siz bunu altmış altı diye okuyacaksınız. Buradaki sayı altı yüz. Buradaki sayı da altmış. E hadi o zaman sıralayalım. Hangisi büyük bunlardan? Tabii ki altı yüz altmış daha büyük. A büyük. Sonra altı yüz. Sonra altmış altı mı altmış mı? Tabii ki altmış altı daha büyük. B büyük D işte cevabımız. Bakın bu soru gerçekten bugün benim yedinci sınıfta lise gruplarında anlattığım bir soru tipidir, önemlidir. Özellikle üzerine bastırıyorum. Lütfen bu soruyu cebinize atın. Her yerde karşınıza çıkar. Siz de çat diye yapın. Sonra da beni anın. Tamam mı canlarım? Geldik of of asıl bomba soruya. Şimdi devirli ondalıklı sayılar gerçekten kendi alanında önemli bir sayı grubu ve soru içerisine girdiği zaman, hele de bir sıralama sorusunun içerisine girdiği zaman taktik şu.
Devreden kısmı açın. Şimdi biz burada virgülden sonra ne yapıyorduk? Basamakları sıfırla dolduruyorduk. Evet, burada da virgüllü sayılar varsa aynısını yapacağım. Ama eğer sayı devirli ise sakın sıfır koymayın. Ne devretmiş? beş, beş, beş yazın. Yani hemen demek istediğimi canlı canlı gözünüzün önünde yapmaya başlıyorum. Şimdi burası üç virgül yirmi dört sıfır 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 diye gidiyor. beş basamak koyayım yeterli, çok bile. Peki B sayısına baktığımda üç virgül yirmi beş fakat çizgi var. Çizgi beşin üzerinde olduğu için beş, beş, beş gidecek. C'ye geldim. üç virgül beş normal bir ondalıklı kesir olduğu için artık buralara sıfır koyacağım. D'ye geldim. Yine bir devirli sayı üç virgül beş, beş devrettiği için hepsine beşi koyacağım. Artık mutlu son. Bap Hoca gibi sizler baktınız üçler aynı, burayı iptal ettiniz. Sonra buradaki sayılara bakarak hadi hiç uzatmayın ya, bence hiç uzatmayın. Okuyun sayıyı. yirmi dört bin, yirmi beş bin beş yüz elli beş, elli bin, elli beş bin beş yüz elli beş, yani hangisi büyük? E yani görülüyor değil mi? D büyük C'den. Peki yirmi beş binli, yirmi dört binli bir sayı hangisi büyük? B, o da A'dan canlarım. İşte iki önemli soru işte sizlerleydi. Devam edelim. Yine yıldızlı bir soru. Zaten az önce de devirli sayıların sıralama soruları içerisine girdiğindeki önemini vurguladım. Bir kez daha anlatmak istedim. Hemen <clears throat> yine sayılarımı yazıyorum ve sizlerle birlikte basamak açarak devam ediyorum. Şimdi A devirli bir sayı. Kim devretmiş? beş devretmiş. O zaman ben yirmi beşi yazdım. İki tane, hadi bunu da dört basamak yapalım, abartmayalım. İhtiyaç olursa sizler beş altı basamağı da çıkartabilirsiniz. B'ye geldim. Devirli bir sayı iki devrettiği için iki, iki, iki koyarak devam ediyor. Tabii bunların sonları var biliyorsunuz. O yüzden nokta koymamız gerekiyor. C de devirli bir sayı. Kim devretmiş? dört. O zaman ben dört virgül yirmi dördümü yazıp dört, dört devam edeceğim. D'ye geldim. Yine devirli bir sayı kim devretmiş? yirmi beş devretmiş. yirmi beşi yazdıktan sonra bu da yirmi beş, yirmi beş diye ne yapacak? Gidecek. Bakın yine burada ben dörtleri ne yaptım? Attım. Hadi okuyalım.
iki bin beş yüz elli beş, iki bin iki yüz yirmi iki, iki bin dört yüz kırk dört, iki bin beş yüz yirmi beş hangisi büyük? Şimdi şu eksine baktığınızda tabii ki A D'den daha büyük. A büyük D'yi yaptım. Peki B ile C'ye baktığınızda hangisi büyük? C, o da büyük B'den. Ve yine sizler için hazırlamış olduğum muhteşem bir dersin sonuna geldik. Bakın ne yapıyorsunuz? Bana destek olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.